Ona yardımcı olmaya çalışın. O da size sahada yardımcı olacak. İyi bir birliktelik olacak. Benim tarafıma ailemize hoş geldin. Tekrar. Teşekkürler. Hocam fazla hocam yok. Birkaç cümle kullanmak istiyorsan.
Tamam söyleyeyim hadi Türkçeden deneyeyim. <laughs> Çok mutluyum geldiğim için. Gerçekten bir Fenerbahçeli olarak her zaman hayalimdi. O hayal benim için gerçek oldu bugün. Çok uğraştık. Allah nasip etti. Artık buradayım. İnşallah başarılı bir sezon geçiririz. Herkese bol şans diliyorum. Her şey için de teşekkür ediyorum. Teşekkür.
Evet, bir kez daha Mesut Özil'in takım arkadaşlarına hitaben yaptığı konuşmayı transferlerimiz takımla birlikte çıktıkları ilk antrenmanda onları takım arkadaşlarıyla bir araya getiriyor. Hoş geldin diyor. Bugün yine kısa bir konuşma.